Evet arkadaşlar, konumuz paralelkenarın alanı. Paralelkenarın alan formülünü vermeden önce ilk önce paralel kenarın kenarlarına ait yükseklikleri bir belirleyelim. Bir tane paralel kenar çiziyorum. Evet. Şimdi isim de vereyim. A, B, C, D paralel kenarı. B C kenarına ait yüksekliği çizeceğim bakın. Orayı şu şekilde belirteyim bir de. Bu kenara ait yükseklik. Bak karşıdan gelir. Karşı köşeden gelir. Şimdi buradan dik bir şekilde indiğinizde B C kenarına ait yüksekliği çizmiş olursunuz. Ha, bu ikisi paralel olduğu için şu iki kenar arasındaki bütün yükseklikler birbirine eşittir. Hatta bunun uzantısına çizdiğimiz yükseklik de eşittir. Evet, bu kenara ait yüksekliği çizdim. Şimdi bunun bir tanesini alacağız. Şu yeterli bizim için. Evet, bir başka paralel kenar çiziyorum. Peki bu sefer şu kenara ait yüksekliği çizeceğim bakın. Bu kenara ait yüksekliği çizeceğim. Köşeden gelmeli. Buna ait yükseklik şu köşeden çıkarım. Bakın şu çizdiğim, evet, bu kenara ait yükseklik budur. Şu, şunları sadece bir tanesi kalsın burada. Bunlar farklı paralel kenarlar. Şu şekilde sildim. Evet, alan nedir peki? Paralel kenarın alanı. Taban çarpı yükseklik. Yani bir kenar ve ona ait yükseklikle çarptığımız zaman paralel kenarı bulmuş oluruz. Mesela şurası on santimetre, burası beş santimetre. Bu paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik. B C'ye ait yükseklik nedir? beştir. on ile beşi çarparsam elli santimetre kare. Bunun alanı. Bunun alanını buluyorum şimdi arkadaşlar. Evet, burası sekiz olsun. Burası da on olsun. sekiz santimetre, on santimetre. Evet, bu paralel kenarın alanı alan A ile gösterilir. A eşittir taban çarpı yükseklik. Burada tabanı sekiz aldık. Buna ait yükseklik de ondur. sekiz çarpı on, o da seksen santimetre kare. Devam ediyorum. Sildim burayı. Evet, örneklerle devam edelim arkadaşlar. Evet.
Paralel kenar çizdim. A, B, C, D. Burayı yirmi beş santimetre olarak veriyorum. Bunu şuraya H diyelim. on santimetre olarak veriyorum. Bu paralel kenarın alanı. Evet. Şimdi burada bir yükseklik var. Bu yükseklik hangi kenarın yüksekliği? B C'nin yüksekliği. Bunun alanını nasıl bulacağız? E, paralel kenarla karşılıklı kenarlar eşitti arkadaşlar. Burası yirmi beş ise burası da yirmi beştir. E, alanı nasıl bulacağız o zaman? Alan eşittir. B C'yi taban aldım, bu taban aldım, bu kenarı aldım. Yani buna ait yükseklik de ondur. O zaman yirmi beş ile onu çarparsam iki yüz elli santimetre karedir. Bu paralel kenarın alanı. Geçtim. Yine bir paralel kenar çizdim. A B C D paralel kenarı. Verilenleri yazıyorum. Burası on santimetre. Burası sekiz santimetre. Bu şekilde aldık. Paralel kenarın alanı da kırk. Alan eşittir kırk santimetre kare. B C kenarına ait yüksekliği soruyorum. B C'ye ait yükseklik. Evet arkadaşlar, ilk önce B C'ye ait yüksekliği bir çizelim. B C burası. Bunun yüksekliği karşıdan gelmiş. Şudur bunun yüksekliği. Buna H diyelim. E, paralel kenarın alanını şu şekilde buluyorduk. Taban çarpı yükseklik. Yani on ile H'yi çarparsam kırkı bulmalıyım. Alanı vermeli. kırkı vermeli. on ile neyi çarparsam kırk olur. dördü çarparsam. Formül edeyim bir de bakın. on çarpı H kırka mı eşit? Evet, buradan H'yi kaç buluruz arkadaşlar? dört. Demek ki H kaç santimetreymiş? dört santimetreymiş. Geçtim bu soruyu da. Başka bir soru. Paralel kenar çizdim.
T R S P. Burayı altı santimetre alalım. Buraya da V diyelim. Evet. Şimdi T V altı santimetre orayı tamam. Paralel kenarın alanı kırk iki. Bunun da alanı kırk ikiymiş. kırk iki santimetre kare. Tamam. Bunu verdik. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Tamam. Şimdi şıklar vereceğim. Doğru olanı bulacağız arkadaşlar. A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı. A şıkkı demiş ki P R yedidir demiş. Uzunluk demek şu mutlak değeri biliyorsunuz. Buna demiş yedi santimetre. P R yedi santimetre. R S on dört santimetre. R S on dört santimetre. S P on dört santimetre ve T P yedi santimetre. Bunlardan birisi doğru. İlk önce şunlardan bir yararlanalım. Şimdi R S tabansa T V buna ait yüksekliktir. Evet, bu ikisinin çarpımı alanı verir. Alan kırk iki. altı ile neyi çarparsam kırk iki olur? yedi. O zaman R S yedi santimetre arkadaşlar. Bir bakalım şimdi. Diyor ki P R yedi santimetre. Ya bununla bunun eşit olması mümkün değil. Öyle bir uzunluk da zaten bize lazım değil. Köşegenden bahsediyor. Alanda köşegen, e, paralel kenarın alanını hesaplarken köşegeni kullanmıyoruz. Evet. Bu değil. R S on dört santimetre. Hayır, R S'yi biz yedi bulduk. Bu da yanlış. Doğruyu arıyoruz. S P on dört santimetre. S P on dört santimetre mi? Bilemem. Belki de on dörttür. Belki de farklıdır. Ya bunu net olarak veren bir bilgi yok burada. Bu da gitti. T P yedi santimetre diyor. Evet, budur arkadaşlar. Neden? E, T P ile R S paralel kenarın karşılıklı kenarları. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. O zaman doğru cevap D'dir. Geçtim. Bir başka soru. Burada bir paralel kenar var. Burada da bir dikdörtgen var.
Soru şu. İlk önce verilenleri yazayım. Burası altı santimetre. Burası on iki santimetre. Burası dokuz santimetre. Evet. Şimdi bu paralel kenarla bu dikdörtgenin alanı eşitmiş. Bizden kısa kenarı, dikdörtgenin kısa kenarını istiyor bakın. Paralel kenarın alanı ile dikdörtgenin alanı eşittir. Buna göre dikdörtgenin kısa kenarı nedir? Bakalım şimdi. Paralel kenarın alanını bulabilirim. Taban çarpı yükseklik. on iki ile altıyı çarparsam yetmiş iki. Ne demişti? Paralel kenarla dikdörtgenin alanı eşit. O zaman bunun alanı da yetmiş iki. Dikdörtgenin alanı. E, dikdörtgenin alanı daha önceki yıllardan biliyorsunuz. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımıdır. Yani bu ikisinin çarpımı yetmiş ikiyi vermesi lazım. dokuz ile neyi çarparsam yetmiş iki olur. sekiz. O zaman kısa kenar kaç santimetreymiş arkadaşlar? sekiz santimetre geçtim. Başka bir soru çözüyorum. Bir A B C D paralel kenarı çizeceğim. Evet, çizdim. Evet, D C'ye ait yükseklik. Buraya H diyelim. Burası on üç santimetre. Burası on iki. Evet, şimdi neyi soruyor bize? Çevre uzunluğu elli altı santimetre olan A B C D paralel kenarının alanını soruyor. Bunun çevresi elli altıymış. Alan. Evet, şimdi paralel kenarın alanını bulmam için bakın burada hazır yükseklik var. O zaman şu D C kenarını bulursam paralel kenarın alanını bulurum. Taban çarpı yükseklik. Ama orayı bilmiyorum. Ha, bu kenar verilmiş ama buna ait yüksekliği bilmiyorum. Ama bir de bilgi olarak ne var? elli altı. Çevre elli altı. Çevre şu dört kenarın toplamı değil mi arkadaşlar? O zaman ben şu kenarı bulabilirim. Burası on üç ise burası da on üç. on üç ile on üçü topladım. yirmi altı. elli altıdan çıkardım.
Evet, bu ikisinin toplamı yirmi altı ise bu ikisinin toplamı kaçmış? otuz. otuzu ikiye bölersem bu uzunluğu bulmuş olurum. otuzu ikiye böldüm on beş. Demek ki bu uzunluk kaç santimetreymiş arkadaşlar? on beş santimetre. Evet, şimdi alanı bulalım. Alan taban çarpı yükseklik. Yani on beş ile on ikiyi çarpacağım. Alan eşittir on beş çarpı on iki. on beş ile on ikiyi çarparsak da yüz seksen santimetre kare. Cevabımız yüz seksen arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine bir paralel kenar çizdim. Burası on sekiz. Burası on iki. Soru şu. Bu şekildeki bir kartondan alanı en büyük kare şeklinde bir parça keseceksiniz. Evet, kalan kartonun alanını istiyor arkadaşlar. Bakın, buradan bir kare oluşturacağız biz. O kareyi kesip çıkaracağız. Geriye kalan kartonların alanını istiyor. Peki buradaki kareyi en büyük seçmeliyiz yalnız. Buradaki en büyük kare kaça kaçlık bir kare olur arkadaşlar? İlk önce onun kararını vermemiz lazım. Buradan öyle bir parça keseceğim ki kare şeklinde bir parça keseceğim ve alabildiğim kadar büyük almalıyım. Şimdi on sekize on sekizlik bir kare kesebilir miyim buradan? Tamam, burada on sekiz var da bu şekilde bir on sekiz yok. O zaman neye göre hareket edeceğim? Küçüğe göre hareket edeceğim. Evet, on ikiye on ikilik bir kare kesebilirim buradan. Bakın, on ikiye on ikilik. Şimdi şu şekilde olsun. Evet, burası da on iki olsun ya. Evet, on ikiye on ikilik bir kare kestim. Şimdi geriye kalan parçaların alanını istiyor bizden. Nasıl yaparız? Paralel kenarın alanından karenin alanını çıkarırsam geriye kalan parçaların alanını bulmuş olurum. Evet, şimdi paralel kenarın alanı. Hesaplıyorum paralel kenarın alanını. on iki ile on sekizin çarpımı. Çünkü burası on sekiz ise burası da on sekiz. Paralel kenarın alanı taban çarpı yüksekliktir. on sekiz ile on ikiyi çarparsam iki yüz on altı. Tamam. Şimdi karenin alanını hesaplıyorum. Bakın şu alanı hesaplayacağım arkadaşlar. E, karenin alanı basit, on iki ile on ikinin çarpımı.
Ne olur o da? yüz kırk dört olur. Tamam. Kalan parçanın alanı diyor. Tüm alandan karenin alanını çıkarırsam kalan parçaların alanını bulmuş olurum. iki yüz on altıdan yüz kırk dördü çıkarıyorum. altıdan dört çıktı iki. on birden dört çıktı yedi. birden bir çıktı sıfır. Demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? yetmiş ikiymiş. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bir soru daha çözüyorum. Şimdi bu şekilde bir paralel kenar aldım. A, B, C, D paralel kenarı. Evet, şurayı bakın on iki aldım ve buna ait yüksekliği de buna ait yükseklik de burasıdır. beş aldım. Burası da on olsun. Buna ait yükseklik de şurası. Bunu bilmiyoruz. Buna da x diyelim. X istiyor bizden. Soru bu. Evet, paralel kenarın bakın kenarlarını verdim ve bu kenara ait yüksekliği verdim. Diğer kenara ait yüksekliği istiyoruz. Nereden hareket edeceğiz bakın. Alan formülünden hareket edeceğiz. Nasıl? Ben bu paralel kenarın alanını bulabilir miyim? Bulurum. Bak taban çarpı yükseklik. Yani alanı on iki çarpı beş eşittir altmıştır. Burayla işimiz bitti. Burayı görmeyin artık. Buraya gelelim. E, bu taban çarpı yükseklikte paralel kenarın alanını verir. Yani on çarpı x alanı eşit altmış. Evet. onla neyi çarparsanız altmış olur arkadaşlar? altıyı. Demek ki D C kenarına ait yükseklikte kaçmış arkadaşlar? altıymış. Evet. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler.